Selamlar herkese, ben İlter. Bugün orta koridorda Yasuo oynuyor olacağız. Çok uzun zamandır istediğiniz bir e, şampiyon oynanışıydı Yasuo. Ben de artık bu isteğinizi kırmamaya, çekmeye karar verdim. Ama cidden Yasuo ile bugün üç tane oyun attım. <laughs> Hepsinde ağır kamplandım. E, biraz pratik yapma şansım oldu yine de. Ama dediğim gibi e, bazı şampiyonlar böyle öylesine oynayacak şampiyonlar değildir. Tamam, çok güzel oynayan insanları görüyorsunuz, heves ediyorsunuz. Ee, ya da benim de oynamamı istiyorsunuz ama Yasuo, Zed gibi şampiyonlar, Azir gibi şampiyonlar e, oldukça yüksek pratik gerektiren şampiyonlardır ve bu şampiyonlarla yeterince oyun atmazsanız, yeterince incelikleri üzerinde durmazsanız belli bir seviyeye kadar oynayabilirsiniz. Bu da yeterli olmaz oyunu size, size kazandırmak için. Bir de ben üst koridorda oynamak istiyordum ama e, Nasus nedense inatçılık yaptı. Ben mid almayacağım, ben üst koridor oynayacağım diye. Normal oyun girmenin en sevmediğim yanı da bu. E, ben adamdan önce yazıyorum, şuraya gitmek istiyorum diye. Adam benden sonra yazıyor ve bana e, ben gideceğim yoksa trollerim şöyle böyle falan deyip zorla başka bir koridora role yolluyor. E, aynısını ben ona yapsam, ben ondan sonra yazsam ve e, ben oraya gideceğim desem muhtemelen küfür yerim. E, işte yok ben trollerim yoksa falan filan denir ve ben orada istediğim şeyi alamam. Ben bu e, saygısızlık, bu çocukluk nereden geliyor cidden anlayabilmiş değilim. Kaç kez video çekeceğim zaman e, istediğim rol veya şampiyon bana kalmadığı için oyun e, seçim ekranından çıkmam gerektiği oldu. Kaç kez e, dakikalarca kayba e, uğradığım oldu ama buna rağmen ben gidip e, bunu yapmadım insanlara. Şimdi bana yapıyor olmaları cidden ağrıma gidiyor. Neyse deyip geçelim artık. Normal oyun oynarken mecbur katlanacağım bir durum bu. Ee, ben neden üst koridor oynamak istiyordum bunu da açıklayayım hemen size. Bence Yasuo e, orta koridorda oynanabilecek bir şampiyon değil şu an. Çünkü oldukça zayıf bir e, koridor safhası var. Aşırı e, sıkıntısı var. E, hayır, sıçra atmam Yasuo oynarken çünkü
Yolcudur Yasuo, bağlasam.
Çünkü Yasuo'da kendime güvenmiyorum yani. Neyse, e, devam edeyim. Zaten şu an Yasuo oynayan çok az kişi var profesyonel oyuncular arasında. Vision Sport'tan mesela sürekli oynuyor Yasuo'yu. O da sürekli olarak üst koridorda oynuyor. Kendisinin asıl rolü tabii ki üst koridor. Bundan da kaynaklanıyor ama Yasuo oynayan herkes neredeyse e, üst koridorda oynuyor. Hem kasması daha kolay üst koridorda hem e, eğer baskın yerseniz daha rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz baskınlardan. Orta koridorda hem çok fazla baskın yeme noktanız var. Çok rahat bir şekilde kamplanabiliyorsunuz. Hem e, biraz güçsüz yani koridor aşamasında. Kalkanımız olsa da hasar takaslarında karşımıza gelen e, şampiyon çok büyük ihtimalle menzilli bir şampiyon olacağı için yeteri kadar yakınlaşamıyoruz. Hasar takaslarında genellikle geri durumda çıkıyoruz.
Bakalım ne olacak. Yine de ben olabildiğince iyi bir şekilde oynamaya çalışıyor olacağım. Rün seçimim yüzde sekiz buçuk kritik. yüzde sekiz buçuk kritik girdiğim için şu anda yüzde on yedi kritik ihtimalim var.
Eve giden yolu arıyorum.
Ee, bilgisayarın derken toplama kasa.
Rüzgarı takip et.
Q yeteneğiniz için bekleme süresinde azaltma değil, saldırı hızına ihtiyacınız var.
Ama arkanı
Ee, saldırı hızınız ne kadar yüksek olursa Q'nun bekleme süresi o kadar. Ee, ne denir? Az oluyor.
erken olmak benim için lüks.
O yüzden Yasuo'ya bekleme süresinde azalma rünleri de, e, eşyaları da tercih edilmiyor. Bazı oyuncular mesela hiç kritikle girmiyor. Hani illa yüzde yüz olmasa da olur diyor. Ama bazı oyuncular da, e, hani her vuruşum kritik olsun, e, şeklinde düşünerek rünlerine kritik giriyorlar. yüzde sekiz buçuk kritik girdiğinizde ebediyi ve statik hançeri aldığınızda tam olarak yüzde doksan yedi kritik ihtimaliniz olmuş oluyor.
Dökülmek midir?
Bu da yeterli yani, her vuruşunuz kritik olmaz ama çok çok büyük bir ihtimalle kritik olmuş oluyor.
Yolculuğa çıkıyorsun.
Biraz şöyle hasar takası yapalım dedim. O bana pek fazla hasar veremedi aslında.
Ölmek kolay.
Kesebilebiliriz. Biraz agresif olmaya çalışıyorum. Ah, W'yi açacaktım. Üst koridor oynadığım için bundan önceki oyun alışmışım. Ee, üst koridorda genellikle karşınıza Irelia falan gibi şampiyonlar geldiği için W yeteneğiniz boşa oluyor. Hop, muhtemelen baskın yedim. Aa, o çok kötü oldu işte. Kuleden hasar yemem. Şuraya doğru gitmek istemedim. Ee, E atabileceği duruma da girmek istemedim. O yüzden E'yi kullandım. Ama işte sıkıntı oldu. Şu an başta hasar takasını çok fena kazanmamıza rağmen karşı oyuncunun iki tane can iksiri, bizim bir tane can iksirimiz olması nedeniyle, e, geri düştük koridorda. Biraz toplamaya çalışacağım ama karşı ormancıyı görmediğim için ve karşı ormancı çok rahat bir şekilde baskın atan bir şampiyon olduğu için biraz riskli olacak yaptığım denemeler. Bir de canı cidden bana oranla çok fazla. Bu yüzden sevmiyorum ya orta koridorda. Üst koridorda ne güzel alıyorsunuz ışınlarınızı. Sıkıntı yaşarsanız da ışından alıp gidiyorsunuz. Ayrıca kurttan falan da başlanabiliyor olması lazım Yasuo'ya. Hop, baskın yedik. Neyse, bir şey çıkmadı baskından. Sadece kendini gösterdi gitti.
Sandığından daha
Ah, totemi kıracak muhtemelen. Kırdırmamaya çalışabilirim ama hop, işte bu kötü oldu.
Onur dediğin değil,
Neyse, ikimiz de sıçra harcadık. Benim base'e dönmem gerekecek. Bu açıdan kötü. Ee, bu minyon dalgasını kaybedeceğim çünkü. Riskli koridorda durmam, o yüzden hiç uğraşmayacağım. Hırs kılıcını alıyorum ilk başta. Hırs kılıcını alma nedenim şu.
kıskancın kötü bir yol arkadaşı.
Hem kritik ihtimal sağlıyor bize. O açıdan güzel bir eşya. Hem de her kestiğimiz minyon, canavar vesaire için ekstradan iki altın kazanıyoruz. Bu da e, oyun başında aldığınızda hiçbir şey olmadı.
Adalet
Ekstradan yüz altın, iki yüz altın demek. Zaten ilk eşya olarak statik hançer çıkacağımız için e, gayet iyi denebilir. Ahri'yi base attırmayabiliriz.
kılıcım her geçen gün daha güçlü.
E, çünkü eşyası yok, manası yok. Koridorda kalırsa bizim iyiliğimize olur. Ama muhtemelen base'e gitti.
Bugün varız, yarın yokuz.
Ben minyonları kaçırmak istemediğim için. Şöyle minyonları hemen hızlıca ittirelim. Ahri'nin yokluğunda e, olabildiğince minyon kaçırmasını sağlamış olalım.
Kaderimi kendim çizerim.
Karşı orta koridor oyuncusu base'e döndüğünde mutlaka minyonları ittirin kuleye kadar. Bu sayede olabildiğince çok minyon kaçırmış olmasını sağlıyorsunuz rakip oyuncunun. Bunları alırken W açıp da alabilirsiniz ama ben zaten e, ilk kez aldığım için şu an çok güçlü değil cadılar.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Pek de fark etmez diye W açma gereği duymadım. Şöyle nicklere de çok gıcık oluyorum ya, Lee Sin'inki gibi. Ya bence e, ya tam troll bir nickiniz olmalı ya da gerçekten böyle asil sizi temsil edecek bir nickiniz olmalı.
Hikaye
Arasında kalmış nickleri pek beğenmiyorum açıkçası. Ben bir trollük göremiyorum mesela Lee Sin'in nickinde.
Koridor'a Yasuo bağlasan olur.
Şansımı deneyeceğim. Onun ultisi olmadığı için
Seni buradan hemen göndereceğim.
hiçbir şey olmadı. Base'e gitmesine e, neden olmuş olurum. Normalde bunu ekstra hasar çıkarmadan yapmazsınız ama ben e, base'e yollamak istediğim için onu ya da eğer kalmayı tercih ederse ona sıkıntı yaşatmak istediğimden bu şekilde kullandım.
Onur dediğin insanın kaderinidir.
Biraz hasar verip bunu yapmaya kalksaydım çok büyük ihtimalle e, kesebilirdim onu. Ama tutuşturumu kullanmadım zaten kesemeyeceğimi bildiğim için. Genel anlamda iyi oldu diyebiliriz bu takas bizim açımızdan. kırk beş saniye içerisinde tekrar açılacak sonuçta ultimiz. Hop.
Kim olduğunu unutmayacağım.
Güzel de minyon kaçırıyor. Benim elli sekiz, onun otuz iki minyonu var. Arada cidden önemli bir fark var. Ayrıca can iksiri kalmadı. Direkt e, şeytani külliyete gittiği için.
Yıkıma giden yol.
Eğer karşınızda A D bir şampiyon varsa ilk olarak maceracının pazu bendini almaya yönelin derim.
Bugün varız, yarın yokuz.
Evet, Lee burada.
İsim bakalım e, tekrar deneyecek mi? Orada bekleyip e, ben Ahri'ye daldığım anda ortaya çıkmayı da deneyebilir. O yüzden çok güvenemiyorum açıkçası. Şurayı bir totemleyeceğim. Yo, Lee Sin kendi kırmızısında. Hatta onun kırmızısına gideyim ya ben. Hep o mu bana baskına gelecek? Yok, muhtemelen oraya gittiğimi biliyor Ahri şu an. O yüzden izin vermeyecek bana.
Ölmek kolay.
Lee Sin kendi kırmızısından bana yönelebilir. Hiç belli olmaz yani. Biraz dikkatli oynamam lazım o yüzden. Normalde Lee Sin'in gelmeyeceğini bilsem çok rahat bir şekilde Ahri'yi kesebilirim şu anda. Canı full değil, ultim açılmış durumda, tutuşturum var. Ama dediğim gibi ormancı baskısı e, cidden koridorun kaderini belirleyen noktalardan biri. Üst koridorda bu kadar baskın değil çünkü e, şurayı totemliyorsunuz, şurayı totemliyorsunuz, bitiyor.
Her geçen gün daha adi.
Hani koridordan yürüyerek gelmediği sürece e, çok bir olayı yok ki üst koridorda siz baskın yeseniz bile takımınız e, ejderi falan alıp durumu düzeltebiliyor. Ama orta koridorda ne kadar totem atarsanız atın mutlaka girebileceği bir yer olmuş oluyor. O yüzden cidden ben orta koridor oynamayı pek sevmem açıkçası. Lee gösterdi mi kendini bir yerde? Ya zaten olay çıkmıyor diye adam uzaktan minyon kesebiliyor diye şu an e, minyonları hızlı bir şekilde ittiriyorum. Kule altında rahat farm yapamasın, minyon kesemesin diye.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Şunları keselim minyonları ittirdikten sonra. Ya çünkü bunu yapmaya devam ettiğim sürece e, ayrıca iyi bir zamanda dönmüşüm. Lee Sin gelmiş orta koridora. E, bunu yapmaya devam ettiğim sürece minyon farkı gitgide açılacak. Ben de bu sayede iyice önüne geçebileceğim Ahri'nin. E yeteneğinizi biriktirebiliyorsunuz bu arada.
Adalet dediğin
Mesela buna E attım, sonra buna E attım. Üçüncü attığım E yüzde elli daha fazla hasar veriyor. Yani her E'yi kullanışınızda yüzde yirmi beş ta-, e, taban hasarı artıyor E'nizin ama bu yüzde elliye kadar birikebiliyor maksimum. Burada alt koridordaymış. Öldü bizimkiler. Ahri bir şey aldı mı? Herhangi bir şey almamış. Yani herhangi bir şey yapmamış zaten Ahri. O yüzden sıkıntı yok. Ya, e, skor çıkartamasa bile S S vermemem şu açıdan kötü. Belki pozisyon almalarını, e, engellemiş olabilir. Farklı bir yere itmiş olabilir. Ahri'yi gördüklerinde bizimkiler farklı bir yen-, yere yönelmek zorunda kalmış olabilir.
bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Yine de dediğim gibi orta koridor oynamaya alışık olmadığım için, e, belli şampiyonlar hariç çok da fazla umursamayacağım açıkçası.
Şimdi base'e dönelim. yüz beş milyonumuz oldu. Ahri'nin sadece elli yedi milyonu var. Ki düşük birlikte değil diyebiliyorum. Mavi almış.
Eve giden yolu arıyorum.
Aslında ayakkabı alsaydım bir de, e, totem falan alsaydım daha iyi olurdu ama Ahri'yi gerçekten koridorda kesmek istiyorum. Bundan da emin olmak açısından kritik eşyasını aldım. Şimdi yüzde seksen yedi kritik ihtimalim var. Pasifi hem kalkan olayı var Yasuo'nun hem de, e, kritik ihtimalleriniz normalden, e, iki kat daha fazla oluyor.
Yoldan
Ama kritik vuruşlarınız yüzde on daha az hasar veriyor. Bunu da unutmamanız lazım. Hop.
Rüzgarı takip et. Ama
O Lee Sin burada.
bu hikaye daha yeni başlıyor.
Şuraya bir
Suçlulara uyku haram.
hop. Ahri Lee Sin'e güvendi sanırım. Ya da bana bedava hasar verebileceğini düşündü. Ben de baitledim Rengar'a doğru. Yani o kadar yaklaşmakla hata etti. Çok rahat bir şekilde kestik. Aslında bayağı iyi farm yapmışız yani. Bayağı iyi minyon kesmişiz bu dakikaya oranla.
Tek kılıç, tek amaç.
Dikkat etmemiştim. Orta koridor kulesini alırsak, e, daha rahat haritada gezebileceğiz. O yüzden şu an vuruyorum kuleye. Hop. Hasar yiyeceğiz bir tane. Kule hasarını kalkanınız engellemiyor bu arada.
Bir yol arkadaşı.
Almayalım ya hatta. Yani canı istediğimizde gidip alabileceğimiz duruma gelsin ama şimdilik almayalım. Bu sayede Ahri tekrar gelirse koridorda kesebiliriz. Ultimi kullanmadım çünkü. Q'nuzu hem normal kullanabiliyorsunuz bu şekilde hem de E'ye bastığınız anda kullanabiliyorsunuz. E'ye bastığınız anda bas, e, kullandığınızda böyle daha yuvarlak bir alanı etkiliyor.
Erdemli olmak benim için
Bu şekilde kullandığınızda direkt, e, düz bir hat üzerinde etkiliyor. Hop.
geçmiş geçmişte kalsın.
Ah, ciddi mi ya? Neyse aldık.
Sıçra Q'yu yanlış yaptım ama buna rağmen alabildik. Bu da iyi kasmış olmamızın getirisi. Bakalım eşya. Gidebilirim base'e şu anda. Yani ebedi kılıç için ekstradan yedi yüz elli altın biriktirmem gerekiyor. yedi yüz elli altını buradan çıkaramam ormanımızdan. Bir A M K kılıcı alalım, bir de bot alalım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır gelir.
Şimdi geri koridora dönelim. Bir de şunu tamamlayalım erkenden. Hop, öldü. Yakında ama öldü. Ee, oyun başında yani ben dokuzuncu seviye olur olmaz bunu almayı tercih ediyorum. Çünkü e, haritada üç totem bulundurabiliyorsunuz sürekli olarak bunu erken aldığınızda.
Okçulara uyku haram.
Normal toteme yetmiş beş altın vermektense bir anda iki yüz elli vermek, toptan almak en iyisi diye düşünüyorum.
Rüzgarı takip et.
Orta koridoru ittirelim, sonra diğer koridorlara baskına gidebiliriz. Ultimiz açıldı tekrardan.
Bu hikaye aile.
Yasuo'nun asıl olayı, e, çok rahat bir şekilde minyon kesebilmesidir. Minyon ve, e, orman yaratıklarını o kadar rahat kesiyorsunuz ki, e, bu sayede çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. O da sıçrattı. Şu an ultim yok.
Giden yol sanma.
Ejderhayı yapabiliriz aslında. Lee Sin, e, canı az olduğu için base'e gitmiş olacak çünkü. Ejderhanın size olan hasarını W'nuzu kullanarak engelleyebiliyorsunuz. Aynı şey Baron için geçerli mi bilmiyorum ama geçerli olması lazım. Bilmiyorum. E, kesin emin olmadan konuşmayayım. Siz daha iyi bilirsiniz. Oh, alt koridora da gidelim. Thresh'in lanternine tıklayabilirdim ama.
Kaybolduğun anlamına gelmez.
Ultim yok ama yine de kesebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Hop.
Artık kaçmak yok.
Ee, yeter ama. Çok kötü oynadım ya. Farkındayım. İnanılmaz kötü oynadım hem de. Cidden çok kötü oynadım. Orada çok aşırı kötü oynadığımın farkındayım. Kusura bakmayın. <laughs> Şunu satıp onun yerine bir kazma alalım. Bizim de orta koridor kulemiz gidiyor ama sıkıntı değil. Karşı orta koridor kulesini aldığımız için.
Yolcudur Yasuo bağlı.
Üst koridora gidiyorlar. Daha biraz geç bile verdim S S'i. Bizim kırmızıyı çalmaya da gitmiş olabilirler. Emin değilim.
Bir yaprağın
Ama bu tarafa doğru yöneldiklerini biliyorum. Evet, üst koridora gitmiş. <laughs> Lee Sin.
Benim oraya gitmeme gerek yok zaten. Kesecekler ya da ölecekler. Hani ben yetişemeden olacak diye düşünüyorum ki. Aynen öyle oldu.
Varız yarın yokuz.
Cidden içimde kaldı ya. O aşağı e, alt koridorda çok kötü oynadım. Güzel hasar.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Biz ona E ile e, giderken eğer üzerimize kalp atarsa tamamen engelliyor.
Onur dediğin
Hasarını da engelliyor anladığım kadarıyla. O W ne ya?
eve giden yolu arıyorum.
Biraz totemleyeyim karşı ormanı. Hop. Alt koridora yöneleceğim. Olay var. Öldü gibi eş ama. Yalnız çok güzel aldılar öldürmeden, ölmeden önce. Thresh'in E'si ile kullanabiliyorum diyecektim ki daha gelmemişken.
Bu dövüş senin harcın değil.
Önce bunu keselim. Sonra e, ona da yöneliriz. Öldük mü? Ölmedik herhalde ya. Tamam, güzel, ölmedik.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Skor bizde kalmadı ama o da önemli bir faktör değil zaten. Önemli olan orada kaçabilmemizdi. Yeterince hasar verip onu da güzel yaptım. Cidden e, mekaniğimin bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum açıkçası. Tahmin ettiğimden daha iyiydi denebilir.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ben üst koridora gideceğim. Nasus orta koridorda ittiriyor olacak. Minyon sayımız oldukça iyi. on dokuzuncu dakikaya oranla <laughs> daha iyi de olabilirdi ama haritada çok gezdik yani. Cidden Yasuo'yla e, gerçekten kolay minyon kesmek. Yani hem minyonları kesiyorsunuz hem orman yaratıklarını kesiyorsunuz. Kolay olmasının nedeni de sürekli olarak kritik vuruyor olmanız. Kritik vurarak çok hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz.
Onur dediğin ismin
Hızlı bir şekilde kestiğiniz için canınız da fazla gitmemiş oluyor.
kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Üst koridor kulesini alalım, zaten canı az durumda. Renekton bize karşı sıkıntı olmayacaktır. Gerçi beş tane skoru varmış ama yine de karşısında durabileceğimizi düşünüyorum. Bir bakalım hasarımıza.
Öleceksin.
Evet, muhtemelen dururuz. Ha, şimdi duramayız.
Öldük. Yani Lee Sin'i beklemiyordum açıkçası. Sadece Renekton olsaydı kesebilirdim. Ee, Lee Sin de girince işin içine çıkamadık oradan. Aslında Lee Sin beni tekmelememiş olsaydı ona E attığım anda şuraya sıçra atacaktım ama o tekmeyi yediğim için gösteremedim o, e, gerekli ne denir? Refleksi. Eşya seçimi olarak bence ilk eşya statik, ikinci olarak ebedi kılıç alınması gerekiyor mutlaka. Üst koridorda oynarken eğer karşınızda çok zorlayıcı bir şampiyon olursa ilk eşya olarak Randuin'e gidebilirsiniz. Yani bunu te- tercih eden oyuncular var, Zion Spartan gibi. Ee, ama bunun dışındaki durumlarda en iyisi ebedi kılıç artı statik olacaktır. Sonraki eşya seçimi size kalmış. Bazı oyuncular mahvolmuş kralın kılıcı tercih eder. Bazıları ebedi, e, pardon ebedi diyorum, kana susamış tercih eder. Dediğim gibi biraz tercihinize göre değişebilen bir olay.
Öleceğim.
<laughs> Nasıl hala kovalıyor? Keseceğine yürekten inanmış herhalde.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
E, duvarlardan geçebiliyorsunuz Yasuo'nun E'sini kullanarak ama bunu, bunu da gösteremeyeceğim muhtemelen. Aynen. Şurada olsaydı gösterebilirdim ama kendime doğru çektiğim için o olayı yapamadım. Hop. Niye hep aynı şey? Nedense totem kullanamadım ya. O nasıl? Neyse ben bir şey demiyorum. Tutuşuru bıraktığım için öleceğini biliyordum zaten. Hop onu keselim. Bunu da keseriz biliyor musunuz? Biraz açgözlülük yapıyorum şu an. Güzel. Aslında yani korkmamı gerektiren bir durum yoktu. Açgözlülük yapıyorum dedim ama zaten kesebilecektik yani eşi. Eşin yeterli hasarı yok bizi kesebilecek kadar. Bizimse çok inanılmaz hasarımız var. W'm açık değildi ama yine de rahat bir şekilde kesebilirdim. Neyse atalım. Şimdi kana susamış mı, mahvolmuş kralın kılıcı mı? Bu seçimi şuna göre yapmanız gerekiyor. Bir, mahvolmuş kralın kılıcının pasifine ihtiyacınız var mı? İki, e, karşıda çok tank bir karakter var mı? Eğer pasifine ihtiyacınız varsa ve karşıda çok tank bir karakter varsa mahvolmuş kralın kılıcı daha iyi. Ama kana susamış şu açıdan bence daha güzel.
Yaprağın tek görevi
Kana susamış aldığınızda bir, normal kalkanınız, iki, kana susamışın verdiği kalkan çok yüksek e, bir hasarı engelleyebilen bir kalkanınız olmuş oluyor. Ayrıca
Oyun oynaması kaybı.
Normal mahvolmuş kralın kılıcından daha fazla can çalmanız oluyor olması lazım. Bakalım yüzde yirmi can çalma. Bunda yüzde on can çalma. Aynen bayağı bir fark var arada.
Bazı hatalar tekrarlanır.
Gidelim şuraya, ikisini keselim.
Erdemli olmak benim için lüks.
Ulti kullanmaya gerek yok bu karaktere. Yani Leona sonuçta. Hop, olay mı oluyor? Aa, kullanamadım. Yine kullanamadım. Çok kötü refleks ya. Cidden inanılmaz kötü refleksim var. Thresh'in Q'yu tutturduğu anda veya E'yi tutturduğu anda ultinizi kullanabiliyorsunuz ama saniyesinde tıklamanız gerekiyor.
Yolcu
Yakalar mıyım? Bunu yemeseydim yakalayabilirdim. Neyse, kuleyi alalım. Tanklayabilirim. Şu kalkanı da alalım.
Aptallığa çare yok.
Tamam, yeterli. Şimdi dönebiliriz. Alt koridorda iyi bir farm var. Ashe gidecek muhtemelen ona. <laughs> Zeus'a da buradan selam bu arada.
Yolcu gibi Yasuo.
Abonelerden kendisi. Alt koridora yöneliyorlar. Yok, ben gelmeyeceğim. Yanlış ping yaptım. Haritada ne buluyorsanız kesin ya. Yasuo oynarken cidden olay bu. Ne varsa kesin. Hı, şimdi göstereyim o olayı. Yine gösteremedim. Neyse. Ya normalde bu e, eğer düzgün doğru açıdan atarsanız ve tam olarak duvarın yanındaysa e, E'yi kullandığınız hedef, E ile duvarlardan geçebiliyorsunuz. Şu kurdu şuraya çekebilsek mesela göstereceğim. Heh, böyle mesela.
Bugün varız, yarın yokuz.
Oyun bitti ya zaten. <laughs> Pek bir olayı kalmadı. Kırmızılarını çalalım. Ee, kırmızılar, e, kırmızıdaki yaratıklara E ile giremiyorsunuz.
Ölmek
Ha, oyun bitmiş zaten. Ee, bu kadardı yani. Yasuo oynamak bence oldukça riskli. Çünkü eğer sadece sizin hortumunuz ile zıplatabiliyorsanız, başka bir zıplatma kaynağı yoksa takımda e, gerçekten zor iş yapmanız. Bir en azından Rek'Sai, Zac falan gibi bir şampiyon olması lazım. Wukong olabilir. Onun dışındaki durumlarda e, yani dediğim gibi riskli bir ter- e, tercih.
Verdiğimiz hasara bakalım. Güzel hasar vermişiz. Bu kritiğin olayı tabii ki. Yani bu sadece şampiyonlara verilen hasar. Normal verilen hasara bakacak olursanız iki yüz iki bin yedi yüz kırk yediye ulaşmışız. Bu da kritik, sürekli kritik vurmamızdan kaynaklanan bir durum. Zaten para bakımından da çok fazla minyon kestiğimiz için oldukça yüksek para kasmışız. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonra yine Yasuo videosu çekeceğim ama önce kanalda olmayan şampiyonların videosunu çekmek istiyorum. O yüzden sürekli ısrar etmezseniz sevinirim. Ya çekmemi istediğiniz şampiyon videos, e, videosunu yorum olarak yazın. Sadece bir videonun altına yazsanız yeter. Ben cevap vermesem bile zaten görüyorum bu yorumlarınızı. Ee, öncelikle kanalda olmayan şampiyonların videolarını çekeceğim. Bundan sonra e, diğer şampiyonlara da tekrardan bir tura geçerim. Yani Riven çekeceğim tekrardan, Zed çekeceğim tekrardan falan filan gibi. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.